Dikkat! Özel Kuvvetler Taburu emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Rahat olun.
İleri bak! Rahat!
Arkadaşlar beni rahatla dinleyin. Şu an komutanınızın kızı terör örgütünün elinde. Bir subayımızın kızı olmasından daha önemli bir şey var. O da şu. Bu vatanın bir evladı terör örgütünün elinde. Kaçırılan, yaralanan, öldürülen binlercesinden biri. Kimin kızı, kimin yakını olduğunun hiçbir önemi yok. Bizler bu ülkedeki bütün vatandaşların hizmetindeyiz. Edirne'deki Bakkal Mehmet Efendi'nin hizmetindeyiz. Ağrı'daki Çoban Halil'in hizmetindeyiz. Hatay'daki Fatma Nine'nin hizmetindeyiz. Trabzon'da, Van'da, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, her yerde ve her saniye bütün vatandaşların hizmetindeyiz. Unutmayın, sizler canlarınızı feda etmekten korkmadığınız için o insanlar rahat uyuyorlar. Anlaşıldı mı? Şu andan itibaren bütün izinler kaldırılmıştır. Yemeyeceksiniz, uyumayacaksınız. Eşinizle, dostunuzla, telefonla görüşmeyeceksiniz. Sadece ve sadece bu evladımızı kurtarmak için nefes alacaksınız. Anlaşıldı mı? Bu hainlerin anlaması gereken bir şey var. Sonucu ne olursa olsun bu devlet teröristlerle pazarlık yapmaz. Onurunu, şerefini ayaklar altına almaz. Anlaşıldı mı? Bunu da başaracak olan bu ülkenin aslanları olan sizlersiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Allah yardımcınız olsun. Sizler de sağ olun.